Ayakkabısı. Çok tatlı.
Yeşilin altına sarı güzel uyumlu olur. Ama bu şapka uymayacak yalnız, ben sana söyleyeyim.
Kot her şeyle uyar anne.
Neyse, zaten sadece onlarla takmayacaksın. Farklı kıyafetlerle de takacağın için.
O zaman hoşçakalın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz tatil hazırlığı yapıyoruz. Şimdi hepimiz eşyalarımızı hazırladık. Tabii ki gördüğünüz gibi şu dağ gibi yığılı olan kısım Esmanur'un, şu bir küçüğü Muhammed Ali'nin, onun bir küçüğü babamızın. Şurada ortak işte bakım eşyalarımız var. Şunlar da benim eşyalarım. Burada bavulumuz var. Tabii ki bir adet şurubumuz var. Ağrı kesicimiz olmazsa olmazımız. Çocukların olduğu yerde olmazsa olmaz. Ve bir de şöyle bir şey aldım ben arkadaşlar A101'den. Vakumlu seyahat hurcu diyor. Şimdi açtım bunları. Hemen bakacağız. Bakalım yani bizim bavula uyacak mı bunların boyutları bilmiyorum. 3 adet varmış. 40'a 60 santim boyutundaymış. Hemen bir bakalım. Açalım bunu. Bakalım. Bakalım yani sığar gibi düşünüyorum ama bilmiyorum yani.
Tam anne, en büyük sıkıntısı olan benim eşyalarımın hiçbiri sığmaz.
Ama vakumlayınca sığar herhalde. Hı?
Benim eşyalarımın hiçbiri sığmaz onlara.
Annem 3 tane ayrı ayrı zaten bunlar. Koyacağız, vakumlayacağız bunları.
Sığmaz işte, vakumlamaya yer kalmaz. Hava kalmaz zaten.
Ama bunları nasıl vakumlayacağız? Daha önce aldığımız büyüklerin şeyi vardı. Şuradan hemen böyle açıyorduk kapağını. Süpürgeyle vakumluyorduk. Bunlar nasıl oluyor acaba? Neyse arkadaşlar, çantalarımızı hemen bir keşfedelim. Nasıl, ne yapacağız? Yerleştirmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi keşfettik. Eşyalarımızı içine dizdikten sonra yuvarlama hareketi yapacakmışız. Şu şekilde yuvarlayarak saracakmışız rulo şeklinde ve içindeki hava çıkacakmış ve o şekilde öyle kalıyormuş. Şurada o şekilde gösteriyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi yuvarlayarak sonra içinde vakumlanıyormuş, hava çıkıyormuş. Şimdi Esmanur ve Muhammed Ali eşyalarını diziyorlar. Havlulardan başladık.
İki tane havlu koyuyorum. Evet, benim havlularım olmazsa olmazlarımdır.
Yani denize gidiyorsak havlumuz olması gerekiyor. Bu arada arkadaşlar nereye gideceksiniz diye sorarsanız Balıkesir Erdek'e gidiyoruz.
İlk defa gidiyoruz arkadaşlar Balıkesir'e. Daha önce Muğla'ya veyahut da Denizli'ye, Burdur taraflarına giderken çok defa oradan geçtik.
Tamam.
Hatta Kapadokya dönüşü de yine Balıkesir üzerinden geldik. Hatta Balıkesir'e uğramayı düşünüyorduk ama Esmanur çok rahatsız olduğu için Kapadokya'da evet bütün tatilimizi sonlandırmak zorunda kaldık ve Balıkesir'e uğrayamamıştık.
Her şeyi batırdım. Ya en çok gitmek isteyen ben. İptal edilmesinin nedeni yine ben.
Evet. Sen peki kafandaki taçla mı geleceksin tatile?
<laughs> Sanırım.
Yoksa video kombinin mi?
Üstüm video kombinim değil, üstüm böyle geleceğim. Şöyle altında böyle bol bir pijama. Üstünde sıfır kokma ama kafamdaki tacı <laughs> getirir mi bilemiyorum.
Tam bir yaz kombini. Beyaz beyaz, çiçekli, böcekli. Muhammed Ali de siyah giydi arkadaşlar. Bu ara Muhammed Ali'nin siyaha karşı bir sevgisi, sempatisi var.
Aşkı.
Evet. Oğlum sen de bize kalkıp kendini gösterir misin? Oğlum ayırma onları. Ben bilerek içine koymuştum. İkisini böyle aynı şekilde iç içe koy diye. Hani takım ya onlar oğlum, o sebepten. İyi ki bu vakumlu poşetler almışım, yoksa Esma Nur'un eşyaları, yani bizim bu çantaya hepimizin eşyaları nerede sığacaktı arkadaşlar? Hayatta sığmazdı.
Ben dedim anne bu valize anca ben sığarım dedim.
Bence hırkayı onun içine koyma. Hırkan dışarıda dursun. Sabah çünkü çok erken saatte çıkacağımız için onları üstünüze giyersiniz. Hırkalar dışarıda dursun.
Çorap için almak.
Çorap ayağına giydiğinde gitmeyecek misin? Esmanur geceden giyindi arkadaşlar sabah kombinini. O çorabını bavula koyacağız.
Hayır, ben bunu almayacağım.
Neden almıyorsun oğlum? Oğlum yedek olsun, al.
Bu çok büyük geliyor.
Oğlum büyük değil, ipi var onun, sıkıyorsun. Sen ipini sıkmadığın için.
Çünkü arkadaşlar iki tane artık üstüne gelecek iki tane şöyle şort aldım. Şu şort etek, şu direkt şort.
Tabii ki biri denize girerken giymek için, biri normal gezerken giymek için normal şort etek arkadaş. Muhammed Ali de üstlerini yerleştiriyor.
Şöyle bir kollu şort takımımız var. Bunları çok seviyorum.
Evet.
Üst yerleştirme savaşı yaşıyorum.
<laughs> Evet oğlum, aslında ilk havlularını yerleştirmen lazımdı ve onların katlarını açma oğlum. Ben çok güzel bir şekilde zaten onları katlamıştım. Şu an bozuyorsun.
Yaramaz.
Hadi saat geç oldu oğlum. Hadi. Hadi acele edin. Sabah erkenden yola çıkacağız. Uykumuzu almamız, dinlenmemiz lazım.
Anne ben bu poşeti sormayacağım galiba.
Yeni aldığımız şortu neden göstermedin annem?
Aa, şey. Burada kısa kollar falan var, şortlar, mayo falan.
Arkadaşlara.
Ha bir de elbiseyle şort aldık.
Evet, bugün aldığımız elbiseyle şort.
Şöyle bir şort aldık.
Evet.
Mayonun altına. Bir tane de şöyle siyah bir elbise aldık. Bu çok güzel. Böyle tam tatillik.
Evet, tam yaz tatil için. Gerçi siyah ama çok güzel arkadaşlar. Çok tatlı, çok hoşumuza gitti.
Yapma.
Deniz ayakkabılarını göster.
Deniz ayakkabı.
Şapkanı göster.
Şöyle deniz ayakkabıları aldık. Desenli çok tatlı limonlu.
Evet, limonlu böyle deniz ayakkabıları. Şapkanı göster.
Şöyle bir tane de şapka aldık.
Evet, sahilde gezerken takmak için.
Ama benim kulaklarım yüzünden ben takamıyorum.
O taşla gitmeyeceğin için annem sorun yok yani, no problem. Arkadaşlar şimdi yaptık. Muhammed Ali'nin çantasını da doldurduk. Şimdi bunu sizlerle birlikte kapatacağız. Esmanur da kendininkini şu an kapatıyor. Oldu mu? Vakumlandı mı?
Bastırınca o kullanacak.
Kıvırmaya çalış bakalım. Kıvrılıyor mu?
Kıvrılmaz ama
Gel bunu yapalım videoda. Arkadaşlarla beraber. Kapat. Bu birazcık daha boş ya, belki daha iyi şey olur. Tamam.
şey.
Tamam olsun, çıksın, o önemli değil. Kıvır şimdi. Bu taraftan başla.
Bak iyi havası şuradan çıkıyor.
Ha, bu taraflardan hava geliyor.
Ama eğer yere eşit dağıtmadığınız için kırılmıyor.
Sen bastır o taraftan. Bu taraftan çıkıyor. Evet, hava çıkıyor şu an. Şuralardan havalar geliyor ama diğer o kapaklılar gibi çok da kullanışlı değil arkadaşlar. Hadi koyalım bunları çantaya şimdi.
Şuradan
Şimdi Muhammed Ali'ninkini biraz da ben vakumladım arkadaşlar. Bayağı böyle şey oldu. Bastırınca bayağı küçüldü. Esmanur seninkini de ver annem. Onu da ben bir bastırayım. Sen de şu şey eşyalarımızı, bakım eşyalarımızı koy çantaya. Neler var orada?
bir tane şöyle lip balm aldım. Ben ayrıyetten kendi çantama da bir tane lip balm koyacağım lazım olur diye. Şöyle bir tane lip balm. Bir tane vazelin.
Sonra bir tane toka aldım. Bir tane parfüm. Kirpik kıvırıcı. Toka. Diş macunu.
Diş fırçası.
<laughs> Diş fırçası. Benim alacaklarım bu kadar.
Benim parfümümü de koy. Sığıyorsa oraya.
Şimdi bunları yer açalım direkt arkadaşlar.
Ya da şey parfüm, sen kendi parfümünü kol çantana koy oraya. Benim parfümümü koy sığıyorsa.
Gerçekten daha mantıklı.
Bir de şarj aletimizi ver.
Zaten parası çıkmıyor.
Onu şu bavulun üst gözüne atalım. Şuraya. Ya da buraya. Buraya bavulunu. Şurubumuzu da buraya koyalım. Kırılmasın. Sağlam yerde olsun. Tamam. Şuraya o bakım çantamızı koyabilirsin.
Hı.
Aa, şeyleri de buraya koyalım.
Ne?
Şu güneş kremlerini, fıs fıs losyonu ne varsa işte. Hepsini bavulun şu kısmına koyalım. Onu da koy. Rolonu da koy. Tamam. Sen parfümünü de kendi çantana koy. Kol çantana. Kol çantanı da gösterelim sonra arkadaşlara. Dur, onu koymadan önce senin çantanı koyalım.
Ben kendi şeyimi vlog şeyimde hazırlayacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben bayağı bastırdım. Bunu da koyduk. Daha kötü mü oldu bilmiyorum. Bu poşetler daha mı çok yer kapladı, ben pek anlamadım. Böyle sert olmaları. Babanınkilerini de koyalım. Babanınkilerle benimkileri de şu poşete koyalım anne. Getir. Dur ben koyayım onları. Bunu da çöpe atar mısın anne? Çöpe at gel. Ben de babamızınkilerini koydum. Şimdi benimkilerini de koyacağım. Evet arkadaşlar, plaj çantamıza da bakım eşyalarımızı ve güneş krem ve losyonlarımızı koyuyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi bu çantamız bayağı bir doldu. Böyle duba gibi.
Şapkamı da buraya koyacağım.
Tamam, şapkanı da oraya koy.
Hırkaları da buraya koyalım.
Hırkaları sabah giymeyecek misiniz?
Ya üşürsek ona göre alırız.
Tamam. Benim de şapkam burada.
Tamam.
Tamam. Muhammed Ali şortunu almadı. Onu da yerine koyalım. Alalım oradan. Kapat bunu. Aa, benim gözlüğümü de koyalım mı?
Tamam.
Yok yok, koymayalım. Kırılır. Sabah kutusuna koyarım ben. Arabada onun kutusu. He Esmanur. Şuna da şeyleri koy. Çantalarımızı da kapıya astık arkadaşlar. Sen şimdi o şey yap onu annem. Sandaletlerini koy.
Tam onları da benim çantaya at anne. Plaj çantasına at olmazsa. Yolculuğumuza başladık arkadaşlar. Hepinize günaydın.
Yolculuk başladı arkadaşlar. Saat 7'yi bir geçiyor.
Evet, 6 demiştik ama saat şu an 7 oldu arkadaşlar. Bir iki bir şey atıştıralım öyle çıkalım derken işte tabii kurması, kaldırması, bulaşığı, yerleşmesi arabaya 7 oldu. Ama geç bir saatti zaten, yolculuğumuz 4 saat. Tam vaktinde orada olmuş olacağız. Görüşmek üzere.
Gözümü kapatmış gibi yapayım mı?
<laughs> Yapma. Esmanur ve Muhammed Ali daha Yalova'ya girmeden uyudular arkadaşlar. Yalova'dayız şu an. Yola devam.
Arkadaşlar son 10 dakika. Çok heyecanlıyım. Vardık sayılır.
Uyuya uyana bütün günü geçirdik arkadaşlar. Sonunda vardık. O yüzden halimiz birazcık perişan olabilir.
Evet. En çok ben uyudum.
Evet, en çok Muhammed Ali uyudu.
Bence en çok ben uyudum anne.
Hayır, en çok Muhammed Ali uyudu.
Muhammed'e uyudukça ben kaç kere uyudum anne, unuttun mu?
Siz bayağı film izlediniz ama.
Tek uyumayan kişi. O zaman uyumuyordu Muhammed Ali. Hayır, Zeynep de uyudu. Hiç uyumadı. Uyudu.
Uyumadı.
Uyudu.
Uyumadı.
Dalıyordun uyandın.
Evet, tam dalıyordum.
Ama dalıyordun. Ya Ama dalıyordun işte.
Sen beni uyandırdın. Dalmama bile izin vermedi yani. Tam dalıyordum.
Ne yapayım?
Zeynep!
Ne yapayım? Dalsan denizde boğulacaksın.
<laughs>
Tek uyuma yani.
Dalga denizde olur. Esma Nur'un havalı yürüyüşü, tatil mod.
Sahneden atıldım.
Sahnede miydin? Podyumda mısın?
Evet. Podyuma çıkmıştım.
Balıkesir'e geldik arkadaşlar. Şu an Bandırma'ya girdik. Erdek'e doğru yol alıyoruz. Görüşmek üzere.
O şapkan uçar ha. Hoş geldin.
Uçmak üzere zaten. Zor duruyor kafamda.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi.
Teşekkür ettik.
Sen?
Oo, medyalaşıyorsun ha?
Seni sormalı.
Evet.
Ha?
Ben ünlüyüm. Ben ünlüyüm.
Neyse?
Takipçilerim benden video bekliyor.
Senin ismin ünlü mü?
İsmim değil, kanalım ünlü.
Ne?
Kanalım ünlü. YouTube kanalım.
Git şurada yüz be. Git yüz. Kanalı.
Hadi gel. Neyse. Şimdi denize geldik. Başka bir plaja gideceğiz orada yüzeceğiz. Burada da yüzebiliriz ama İlayda, Zeynep onlar başka bir plajda. Onların evi oraya yakın olduğu için biz oraya gideceğiz. Onlarla yüzeceğim. Hadi gidelim.
Bir şey yok orada.
Nadıra. Nadıra. Yarın demek Gönen'e götürürsün bizi ha.
Yok, getirmiyorum.
Yemekler de sana ya. Hep
Ama istersen şöyle gidin orayı da gezmeye.
Serinde gezeriz sahile.
Hala gelemedik mi? Az kaldı.
Her yer zaten koylar önde çıkacak.
Allah bir gelsene.
Yok, gezmeye giderken abla. Akşam burası nasıl doluyor?
Gündüz millet uyuyor, gece takılıyor.
Aynen, bir de serin oluyor akşam. Şu masalar hep doluyor. Gelirsin birazdan.
Şapkam uçtu. İpi var da takmayı sevmiyorum onu.
Gemilerde pervanenin arkasındaki nasıl dümen gibi, tamam mı? Kafanı aşağı doğru eğersen aşağı doğru gidiyor. Ayağını çektiğin zaman aşağı doğru gidiyor. Kafanı yukarı tutarsan yukarı çıkıyor. Tamam mı? Bu öyle. Kafanı aşağı verdiğin zaman ellerini aşağı doğru çıkıyor. Kafanı yukarı verirsen ellerin düz olsa bile yukarı çıkıyor. Dümen misali. Öyle düşün.
Biraz yüzmenin ardından şimdi kafeye geldik arkadaşlar. Evet, çok sıcak, çok yandık, çok susadık, acıktık. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz, bekliyoruz.
Sen yaptım aynısı. Ama ben benimki tercih ediyorum. Acı mı koysun?
Önce sol tarafa plaja doğru gittik arkadaşlar. Şimdi asıl daha büyük plaj olan sağ tarafa doğru gidiyoruz. Buradaki plaj bayağı büyük ve burada yürüme yolu da var, bisiklet yolu da var. Çok güzel yürüyüş yolu var. Şimdi buradan çocuklar da alacak. Biz de oturup kenarda azıcık keyif yaparız arkadaşlar. Yemeğimizi de yedik. Bakalım.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez. Ay.